Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'dan çok güzel yepyeni kareler geldi. Hazal Subaşı arkadaşının düğününe gitmiş ve orada çok güzel eğlenceli görüntülerini hemen bizlerle paylaşmış. Ve fotoğrafları paylaştıktan sonra düğünden gelecek olan fotoğraflar bitmiyordu diye bir başlık koymuş. Arkadaşlar, gerçekten de Hazal Subaşı çok güzel süslemiş. Hazal Subaşı'nı böyle görmeyi çok özlemiştik. Çok güzel düğünden eğlenceli görüntülerini paylaştı. Su damlamaz yine olduğu gibi, hep olduğu gibi yine de çok güzeldi. Güzelliği üzerindeydi ve fanları Hazal Subaşı'nın güzelliğini övgüler yağdırdılar. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.